Sayın Başkanım, tekne turuna olan ilgi e, hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, biliyorsunuz bu, bu- biz bu Boğaz turunu e, her yıl geleneksel olarak yapıyoruz. Bu sene dokuzuncusunu yapıyoruz. İnsanların da artık buna bir aşinalığı var ve katılım da gayet iyi görünüyor. Ee, birçok katılımı da maalesef e, limitten dolayı da geri çevirmek zorunda kaldık. Ee, umarım belki daha büyük gemilerle daha güzel etkinlikler olabilir. Ama güzel bir katılım var. Memnunuz katılımdan.
Her ayın e, ilk cumartesi günleri düzenlediğimiz e, etkinlik geceleri devam edecek mi?
Ee, elbette devam edecek. Zaten derneğimizin en e, belki de geleneksel ve sürekli sürdürdüğümüz en önemli etkinliği. Ee, her ayın ilk cumartesi günü kültür gecelerimiz bu sene de devam edecek. Ee, yine e, dans kurslarımız devam edecek, dil kurslarımız devam edecek. Bu sene e, muhtemelen mahalli dans kursunu da ekleyeceğiz. Geçen sene yapamamıştık ama bu sene e, onu da eklemeyi düşünüyoruz. Ayrıca daha önceki senelerde yapmadığımız e, yeni organizasyonlar da bu sene yapacağız. Şu an için onların hazırlığı e, bitmek üzere. Bittiği zaman e, kamuoyuyla paylaşacağız. Özellikle kültürün e, ve tarihin daha iyi e, öğrenilmesi için bazı geceler ve programlar yapmak istiyoruz. E, olabilirse bir bülten çıkarmayı planlıyoruz dernek olarak. E, ve e, hem Kafkasya'daki gelişmeleri izleyebilen hem de Türkiye'deki e, gençlerin özellikle entegrasyonunu ve bu süreçteki değişimi inceleyen bir e, kurul kurmak istiyoruz. Bu kurulun e, çalışmalarını da e, ya bültenlerle ya da internet sitesinden, sosyal medyadan paylaşarak daha aslında nitelikli, biraz daha bilgiye, e, bizim biliyorsunuz dernekler olarak ağırlığımız daha çok kültür. Ancak biraz daha e, belki akademik çalışma gibi de olabilir ya da e, daha çok bilimsel çalışma gibi olabilir ya da toplumun sosyolojisiyle ilgili olabilir. Bu, bu tür konularda bazı çalışmalar yapmak istiyoruz. Bunu da derneğin bir e, taşı olarak e, bir noktaya koymak istiyoruz. Yani bizden sonra da devam etsin istiyoruz. Böyle bir çalışmamız var.
Teşekkür ederiz.